Hava koşullarının mevsim normallerine dönüşmesi çok sevindiricidir. Artan yağışlar ve bilhassa kar yağışlarının kalıcı olması çok umut vericidir. Çünkü kalıcı sular göllerimizdeki, nehirlerimizde, yeraltı sularımızdaki su seviyesinin artmasına, tarım için yorgan görevi görmesine neden olmaktadır. Yıllarca yapmış olduğumuz bir yanlış söz konusu. Bu da yolların temizlenmesiyle buzlanma için alacağımız önlemlerde kullandığımız maddeler. Tuzun içerisindeki bulunan daha çok kimyasal içeren maddelerin yol temizlenmesinde, buzlanmanın önlenmesinde kullanılması çok çok tehlikelidir. Çünkü bu tuzların oluşturmuş olduğu kimyasal kirlilik göllere taşınmakta, göllerdeki yaşamı etkilemekte, toprağı adeta zehirlemektedir. Bunun yanı sıra bu tür karların da alınıp göllere, göletlere, nehirlere taşınması da çok tehlikeli olan bir durumdur. Çünkü içerisinde kimyasal maddeler vardır. Bunların başında agrega adı verilen önemli bir kimyasal asfaltların çözülmesine ve atıkların suya karışmasına neden olabilmektedir. Mutlak surette tuzun içerisine koyacakları organik maddelerle, örneğin bunlar nişasta şeker fabrikaları ve alkaloid fabrikalarının atıkları olan pancar küspesinin sıvısı karıştırılmış glikoz türevli maddeleri tuz içerisine karıştırmak suretiyle bunların kimyasal etkisini daha aza indirgeyebilirler. Ve böyle kimyasalların yerine kullanılan bu organik çözücüler metrekareye 50-60 gram kullanıldığı zaman çok önemli bir çözücülük sağlamakta, zehirli etkisi, toksik etkisi en aza inmektedir.
Bu şekilde yoğun kimyasallı, hatta bazı yerlerde kimyasal sıvıların dökülerek buzlanmayı önleme yöntemleri çok tehlikelidir. Hem asfaltın çözünmesi, asfaltların tahrip edilmesi, hem araçların tahrip edilmesi, hem yine köprülerin bulunmuş olduğu yerlerdeki demir aksamlarının ve araçların yine kaportalarında lastiklerinin çözünmesine, parçalanmasına neden olmaktadır. Bu nedenle milli servetinde kaybı söz konusudur. Kimyasal etkisi de çok tehlikeli olmaktadır. Kar yağışının artması, dağların eteklerinde, ovalarda, tarlalarda buzlanma olayının mevsim koşullarına göre sürmesi çok çok önemlidir. Çünkü bu sular imbikten süzülür gibi yer altına karışacaktır. Toprağın nemini artıracaktır. Bu nedenle bu suların kullanımında çok dikkatli olmamız gerekmektedir. Daha önce de belirttiğimiz gibi kesinlikle yollardan biriken asitli, tuzlu suların göl ve göletlere taşınmasında mutlak suretle akılcıl davranmak gerekmektedir. Yerleşim yerlerin temizlenmesinde, yine trafik kurallarına uyulmasında birazcık sabrettiğimiz zaman bunun çözümleri gayet rahat olacaktır.
Şöyle bir çekeriz ya.
Çok güzel anneciğim.
Senin makine vardı ya. O makine duruyor mu hala? Yok oğlum, makine belli oldu. Adana'ya gidiyorsun da o şey.
Adımlayalım.
Olur.
Peynir pazarından kaldırın. Peynir pazarında bulunan araç sahipleri.